Kökleri 1948 yılına dayanan Maya Holding'in enerji alanındaki faaliyet gösteren firması Synpet, uyguladığı geri dönüşüm çözümleriyle sektörde fark yaratıyor.
Geri dönüşüm alanında inovatif çözümler üreten firma, Ar-Ge ve ürün geliştirme konusunda yaptığı çalışmalarla beğeni topluyor.
Maya grubu aktif olarak inşaat sektöründe ve perakende sektöründe yer almakta. Burada 60 yılı aşkın bir kurum bulunmakta. Biz bugüne kadar 2,5 milyon metrekarenin üstünde inşaat gerçekleştirdik. Türkiye'de aynı zamanda IKEA'nın franchise haklarına sahibiz. 2013 yılı itibariyle enerji sektöründe Ar-Ge yapma amaçlı Marge adlı bir araştırma geliştirme şirketi kurduk. Burada yaptığımız araştırma geliştirme sonuçlarında da Synpet adını verdiğimiz atıklardan petrol ve doğalgaz ürettiğimiz bir dönüşüm teknolojisi şirketi kurduk. Bu şirketin asıl amacı çevrede zararlı, dolgu sahalarına gidecek, çevreye zarar verecek atıkların katma değeri olan ürünlere dönüştürülmesi. Ham madde olarak tamamıyla atık kullanmaktayız. Bu atıklar hiçbir şekilde birbirinden ayrışmamakta. Biz evsel atık alıyoruz, endüstriyel atık alıyoruz, tıbbi atık alabiliyoruz, kanalizasyon çamuru alabiliyoruz. Hiçbir şekilde ayrışım yapmıyoruz. Aynı zamanda atığı kurutmuyoruz. Dolayısıyla bizim diğer proseslere göre çok daha enerji verimliliğimiz yüksek. Dört nihai ürüne ulaşıyoruz. Bunlardan birincisi bizim ham petrolümüz, ikincisi doğalgazımız, üçüncüsü biochar adını verdiğimiz katı gübre, aynı zamanda sıvı gübre üretiyoruz. Tesisimiz Paşaköy İSKİ Su Arıtma Tesisinin içerisinde bulunuyor. Burada İSKİ bize çok fazla destek gösteriyor. Onların da çünkü çok ciddi bir çamur üretimi var ve onun bertarafı konusunda çeşitli Ar-Ge projelerini destekliyorlar. Bizi de desteklediler. Bizim tesisimizde yaklaşık 15 kişi çalışıyor. Günlük yaklaşık 15 tona yakın atık işleme kapasitesine sahibiz. Önümüzdeki 1-2 ay içerisinde de inşallah ticari tesisimizin mühendisliğini bitiriyor olacağız.
Her türlü atığın geri dönüşümü konusunda çalışmalar yürüten firma, ham petrol, yenilenebilir doğalgaz, sıvı gübre ve biyokar ürünlerinde hizmet veriyor.
Türkiye'de geri dönüşüm maalesef Avrupa kadar ilerlemiş değil. Ama o noktaya gelmeye başladı. Eğitim kurumlarında olsun, kamu spotları olsun, insanlar bilinçlenmeye başladı. Ama Türkiye'de çok ciddi bir atık üretimi var. Bunun en büyük sebebi de nüfus çok fazla. Nüfusu fazlalığından kaynaklanan günde sadece İstanbul'da 15.000 tondan fazla evsel atık üretilmekte. Bu çoğu Avrupa ülkesinin günlük üretiminden daha fazla sadece İstanbul şehri. Dolayısıyla burada atığı geri dönüştürmek istediğiniz zaman geri dönüştüremediğiniz çok büyük bir kısmı var. Siz sadece plastikleri, kağıtları ve camları ayrıştırdığınız zaman geri dönüştürebiliyorsunuz. Plastiklerde de sadece kontamine olmamış, ayrıştırılabilmiş plastikleri geri dönüştürebiliyorsunuz. Halbuki bizim prosesimizde böyle bir şey yok. Biz her şeyi paçallıyoruz. Kağıdı, plastiği, çamuru, yiyecek atıklarını, endüstriyel atıkları, tıbbi atıkları hepsini bir araya getiriyoruz ve karıştırıyoruz. Dolayısıyla bizde ayrıştırmak gibi bir ekstra maliyet de yok. Dolayısıyla bizde verimlilik daha yüksek ve biz atığı geri dönüştürmüyoruz. Atığı tamamıyla dönüştürüyoruz. Asıl petrole, yani petrolden plastik elde ediliyor. Biz plastiği alıp plastiğe çevirmiyoruz. Tekrar petrole çeviriyoruz. En başa dönüyoruz.